İki tane çektiniz değil mi? Parayı çıkarayım da elimizdeyken çekmiş olun. Altında ve üstünde kalıbı bulunan bir malzememiz var metalden. Bu malzemenin içerisine şu görmüş olduğunuz parayı koyuyoruz. E, kurşundan bir malzeme. E, altta ve üstte kalıbı olduğu için bu malzemenin iki vuruşla e, paramızı buradan çıkarıyoruz. Burada İlker Bey, gel abi.
O krem olmaz.
Şimdi garsonlardan olmaz.
Efendim abi. Alo. Alo. Seni arayacağım. Başka yeri arıyor, arıyor, telefondan uğraşmıyor. Bugün niye
Evet, size alalım. Bizden hatıra kalsın.
Burada e, Sivas halkına ve Sivas dışından gelen e, ziyaretçilerimize e, hizmet vermek amacıyla burada bulunmaktayız. E, burada e, hem il içinden hem de il dışından gelen misafirlerimize hatıra olması amacıyla e, metalden bir e, kalıp oluşturduk. Bu kalıbın içerisinde iki yüzlü e, ayrı kalıplar var. Bir tarafında Sivas dört Eylül Kongresi'nin e, binasının silüeti, bir tarafında da dört Eylül şeklinde e, günün anısına basılmış bir silüet var. E, biz buradan e, gelen ziyaretçilerimizin Sivas'ta e, güzel bir anıyla dönmelerini amaçladık. Bu amaç doğrultusunda da bu projeyi hayata geçirmek istedik. Evet, ilgi e, bir hafta olmasına rağmen henüz başlayalı oldukça iyi. E, şu an için oldukça memnunuz. Hem e, Sivas'ımızda hem de Türkiye genelinde e, Kongre Müzemizi ziyaret eden e, tüm konuklarımızı kafeterya, kafemiz içerisinde bulunan e, para basma makinemizi e, ziyarete bekliyoruz.
Atatürk'ün eserlerini, tarih şeylerini gördük. Hepinize çok teşekkür ederim.
Bir hatıra bir şey yaptınız abi. Ne yaptınız?
Burada bir hatıra para şeyi yaptık. Sivaslı olarak da gurur duyuyoruz.